Efendim, Tercih Rehberi programının bir başka bölümünde Gözde TV'de yine sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konumuz Adiyaman Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksek Okulu ve konuğumuz Meslek Yüksekokulu Müdürü Doçent Doktor Sayın Kadir Güçler. Hocam programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hakan Bey.
Okulunuzla ilgili bilgiler almadan önce sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Kadir Güçler, öğretim üyesiyim. 2013 yılından beri Teknik Bilimler Meslek Yüksek Okulu İnşaat bölümünde görev yapmaktayım. 2019-2023 yılları arasında kendi birimimde müdür yardımcısı olarak görev yaptım. 2023 Ağustos'undan itibaren de Sayın Rektörümüzün görevlendirilmesiyle Teknik Bilimler Meslek Yüksek Okulu Müdürü olarak görev yapıyorum.
Devam ediyorsunuz. Önümüzdeki akademik yılda da size, öğrencilerinize ve personelinize başarılar dileyerek başlamak istiyorum programa.
Teşekkür ederiz.
Hocam, Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'ndaki bölümler ve programlar hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Evet, tabii ki. 10 programımız mevcut, öğrenci alacağımız. Bunları saymak istersek bilgisayar teknolojileri, elektrik ve enerji, mimari dekoratif sanatlar, gıda işleme, inşaat teknolojisi, kimya ve kimyasal işleme, madencilik ve maden çıkarma, mobilya ve dekorasyon, makine ve metal teknolojileri, tekstil, giyim, ayakkabı ve deri programlarımız mevcut. İnşallah tercih kılavuzu yayınlandığında da bu programlarımıza öğrenci arkadaşlarımızı alacağız.
Ortalama kaç öğrenci alacağız?
30 kontenjan.
300 öğrenci.
300 civarında.
Çok güzel, iyi bir sayı bu.
Evet.
Mezun sayımız da o civardaydı değil mi Sayın Hocam?
Şöyle söyleyeyim, biz de toplamda yüksekokulumuzda aktif 1603 öğrencimiz var. 22-23 döneminde, 2022-23 döneminde biz 259 mezun verdik. Bu dönemde, yani 23-24 döneminde de final sınavları sonrasında 79 öğrencimiz mezun oldu. Bütünleme sınav sonrasında bu sayı artacak.
Artacaktır mutlaka. Peki hocam, Adiyaman Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksek Okulu akademik kadrosu hakkında bize bilgi verecek olursanız neler söylersiniz?
Evet. Oldukça iyi bir akademik kadroya sahip olduğumuzu buradan net olarak ifade edebilirim. Toplamda 52 akademik personelimiz var. Bunun içerisinde 4 profesör, 11 doçent, 9 doktor öğretim üyesi ve 28 de öğretim görevlisi akademik personelimiz bulunmakta.
Her bölümde en az bir adet öğretim üyemiz hemen hemen mevcut.
Hı hı.
Öğretim görevlisi kadrosunda görev yapan arkadaşlarımız içerisinde öğretim üyeliğine namzet olanlar var. Doktorasını bitirmiş halihazırda olanlar var.
Tamamlamışlar. Evet.
Doktorasını devam ettiren arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Kendi görev grupları, ihtisasları alanında hepsi liyakatli, akademik camia içerisinde hevesli ve kendi alanlarında uzmanlaşmış kişilerden oluştuğunu söyleyebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Burada bir iddiamız var. Özellikle ben bunu meslek yüksek okulları bünyesi için söylüyorum.
Evet.
Hem Adıyaman yerelinde bulunduğumuz Güneydoğu Anadolu bölgesinde biz oldukça iyi bir akademik kadroya sahibiz meslek yüksekokulu olarak.
Hı hı.
Bu anlamda öğrencilerimizin herhangi bir kaygı yaşamaması, kafalarında herhangi bir soru işareti olmaması gerektiğini buradan vurgulayayım.
Hı hı. Hocam tabii bahsettiğiniz sayılara bakacak olursak bir meslek yüksekokulu için öğretim üyesi sayısı oranı oldukça yüksek.
Evet.
Hatta ona ek olarak da öğretim elemanlarının doktoralarını tamamladığını söylediniz.
Evet. Evet.
Bu kadromuza güveniyoruz.
Evet.
Peki bu kadromuzda nasıl bir eğitim anlayışına sahibiz?
Evet.
Bundan biraz bahseder misiniz?
Evet. Öncelikle şöyle, biz teknik eğitim yapıyoruz. Teknik eleman yetiştiriyoruz. Ara eleman yetiştiriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Teknik bilgi donanıma sahip, teorik altyapısı olan ve pratiği özümsemiş öğrenciler yetiştirmeye özen gösteriyoruz. Teknik eleman dediğiniz gören göz, işleyen bilek ve düşünen beyin demektir.
Hı hı.
Biz eğitim öğretim sürecimizde özellikle hem öğretim üyelerimiz hem öğretim <coughs> görevlilerimizle bunu gerçekleştirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Derslerimizin teorik altyapısı yanında uygulama kısımları var. Biz bu iki kavramı bir araya getirerek teknik eleman yetiştirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Eğitim öğretim anlayışımız da bunun üzerine kurulu.
Evet. Gerçekten ara eleman ihtiyacını karşılayacak önemli merkezlerden biri Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu.
Evet.
Hele hele teknik eleman şu ara lisans mezunundan daha çok aranan eleman grubuna giriyor değil mi Sayın Hocam?
Evet. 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 Aynen öyle.
Bu da önem arz ediyor.
Evet. Aynen öyle.
Gerçekten bu okulumuzda sevdikleri, benimsedikleri bölümler varsa öğrencilerimizin mesleki yaşantılarını daha net biçimlendirmek adına tavsiye edebiliriz.
Evet. Evet.
Eğitim anlayışımızdan bahsettik. Peki öğrencilerimize ne gibi eğitim olanakları sunuyoruz hocam okulumuzda?
Evet. Çok iyi Hakan Bey, teşekkür ederim. Şimdi bizim bu saymış olduğum 10 programımızın hepsinin atölye ve laboratuvarları mevcut.
Hı hı.
Biz öğrencilerimizi kendi bünyemize kattıktan sonra ders müfredatlarımızın hepsi zaten güncel.
Hı hı.
Yani günümüz koşulları ne gerektiriyorsa biz bunları güncel tutmaya çalışıyoruz. Sürekli revize ediyoruz. Bölümlerimiz bu anlamda sürekli aktif. Teorik bilginin yanında uygulama becerisi kazandırmak amacıyla öğrencilerimizi zaten Laboratuvarlarımız ve atölyelerimizde eğitime alıyoruz. Bu saymış olduğum programlar içerisinde var olan özellikle bizim makina ve metal teknolojileri atölyemiz, mobilya atölyemiz ve sondaj atölyemiz, inşaat atölyemiz, tekstil atölyemiz, bunlar aynı zamanda döner sermaye kapsamında üniversitemize katkı sunan birimler. Öğrencilerimiz burada bizim bu yürüttüğümüz faaliyetlere de aktif olarak katılabiliyorlar. Yani gözlemci olabilir veya işte deneysel çalışmalarda yer alabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bu saymış olduğum programlar bu anlamda öğrencilerimize tecrübe kazandırma, kendi mesleki tecrübelerini bir işte giriş yapmak mahiyetinde onlara oldukça faydalı bilgiler sunuyor.
Hı hı. Hı hı. Evet, uygulama alanının olması öğrenciler için önemli bir avantaj.
Evet,
Tabii diğer taraftan da üniversitemiz ve halkımız için de katma değer üreten bir atölyelere sahip olmak.
evet, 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 evet.
Bu arada stüdyomuzun dizaynında da emekleriniz var. Onun için de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Bir de petrol laboratuvarımız vardı değil mi Sayın Hocam?
Evet, evet, evet.
Dışarıya da hizmet verdiğimiz.
Dışarıya hizmet veriyoruz, yakıt analizleri yapıyoruz.
Hı hı.
Oldukça iyi, donanımlı altyapımız var.
Hı hı.
Oradaki öğretim üyesi sayısı ve teknik eleman sayısı zaten yeterli. Sondaj bölümünde, yani madencilik ve maden çıkarma programında 3 öğretim üyesi, bir öğretim görevlisi, bir de sondaj teknikeri görev yapıyor.
Evet.
Bölge açısından çok faydalı.
Hı hı.
Dediğim gibi yani bu bölümler özellikle mobilya, makina, inşaat, mesela ben kendim inşaat bölümündeyim. Bu yaşanılan deprem süreci sonrasında biz de elimizden geldiğince katkı sunmaya çalıştık. Bölüm arkadaşlarımız katkı sunmaya çalıştı.
Evet. Evet. Evet.
Gene makine ve metal bölümündeki atölyede mevcut bulunan arkadaşlar, mobilya bölümündeki arkadaşlar üniversitemizin bütün bakım onarım çalışmalarında bilfiil görev aldılar.
Hı hı.
Özellikle deprem süreci sonrasında çok yoğun çalıştık. Buradan onlara da çok teşekkür ediyorum.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz <laughs> üniversitemiz adına. Hocam, tabii inşaat bölümünde olmanız hasebiyle şunu da bir parantez açmak lazım. Yaşadığımız depremden sonra teknik elemanlarının niteliğinin ne kadar önemli olduğunu yapılan testler sonrası gördük.
Evet, evet,
Uygulama hatalarından kaynaklanan can kayıpları.
evet, evet,
Bunlar hakikaten önemli şeyler. Teknik elemanların donanımlı bir şekilde eğitim almaları ve mezun olmaları, sektörlerine adım attıkları zaman gerçekten yeterli hizmeti vermeleri ne kadar hayati önem taşıyormuş.
evet, evet. Hı hı. Evet,
Maalesef bunu yaşayarak öğrendik.
evet.
İnşallah yaşayarak değil, üreterek öğreniriz. Uygulamalarımızda başarılı olduğumuz dönemlerde konuşarak öğreniriz bunu.
İnşallah.
Teknik bölüm Öğrencileri gerçekten çok büyük önem arz ediyor. Şu an iş dünyasının, sanayinin bel kemiği diyebiliriz değil mi Sayın Hocam?
Evet, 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 evet.
Ara elemanlara.
Aynen öyle.
Peki hocam, sizin yeni gelecek öğrencilere, ondan sonra mevcut öğrencilerinizle ilişkiniz, durumunuz nedir? Yani sadece sizin değil, bütün hocalarımızın, yani Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'nun öğrencileriyle akademisyenleri arasındaki, idari personelleri arasındaki ilişki nasıldır?
Evet, evet, evet.
Bir de yeni gelecek öğrencilere oryantasyonla ilgili yardımlarınız oluyor mu?
Hı hı.
Bununla ilgili bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Evet. Öncelikle oryantasyon sürecinden başlayayım.
Hı hı.
Biz yeni kazandığımız öğrenci arkadaşlarımızı ilk bir hafta oryantasyon sürecine tabi tutuyoruz.
Hı hı.
İlk olarak hangi bölümde ise bölüm hocaları bir gün belirliyorlar ve bu günde öğrencilerle bir tanışma toplantısı düzenleniyor.
Hı hı.
Bölüm hocaları ve bölüm öğrencileri birbirlerini tanıyorlar. Daha sonra okulda, özellikle kendi bünyemizdeki meslek yüksek okulunda öğrencilerin aktif olarak kullanacakları yerler, işte okuma salonları, kantin, derslikler, laboratuvarlar, atölyeler, bunlar kendilerine tanıtılıyor, okulu tanıyorlar.
Hı hı.
Sonrasında ise kampüste gerekli kullanacakları alanlar hakkında bilgilendirmeler yapılıyorlar. İlk bir haftamız oryantasyon sürecimiz böyle geçiyor.
Hı hı.
Yani öğrencilerimizi adapte ediyoruz.
Evet.
İkinci soruda, yani hoca-öğrenci ilişkisinde söylemek istediğimiz, eğitim 3.0'dayız. Herkes bilgi sahibi ama hocalarımız orkestra şefi.
Hı hı.
Bu anlamda zaten hocalarımıza biz güveniyoruz. Biraz önce bahsettik. Akademik kadromuz oldukça iyi ve kuvvetli.
Hı hı.
Bu anlamda hepsi kendi bilgi ve tecrübelerini öğrencilerimize aktarıyorlar. Bu konuda hiçbir problem yaşamıyoruz. Bir güven ve huzur ortamımız var. Hem akademik personellerimiz arasında hem idari personellerimiz arasında çözüm odaklı çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani özellikle hem kendi okulumuzun işleyişi, idari süreci hem de öğrencilerin öğrenci işleri sürecinde aktif olarak rol alıyoruz. Bu anlamda buradan idari personelimize de teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Onlar çözüm odaklılar. Yani bugüne kadar herhangi bir öğrenci problemiyle karşılaşmadık. Öğrencilerimizin problemini çözmek için büyük çaba sarf ediyoruz. Onun haricinde de dediğimiz gibi okulumuzu sürekli aktif tutuyoruz ve bu anlamda öğrencilerimizle de iç içeyiz, beraberiz.
Hı hı. Hı hı.
Bir huzur ortamımız var, güven ortamımız var.
Çok güzel hocam. Öğrencinin hocalarıyla özellikle olan ilişkisi eğitim hayatlarının kalitesini çok etkiliyor.
Evet,
Onların mesleki deneyimlerinin paylaşılması, yol gösterici olmaları, sadece derste bilgi aktaran değil de mesleki deneyimlerinin paylaşmaları bir okul değerinde bence.
evet, evet, evet,
Çünkü mezun olduktan sonra ne yapacaklarına dair bir fikirlerinin olması büyük bir avantaj. Bu da hocalarla olan ilişkiyle ilgili. Bu anlamda da iyi bir meslek yüksekokuluyuz diyoruz.
evet.
Peki hocam, son olarak tercih yapacak öğrencilere ne gibi tavsiyeleriniz olur diye soralım.
Evet, şöyle, tabii ki Bizi tercih etmelerini bekliyoruz ve istiyoruz.
Hı hı.
Hem bulunduğumuz il odaklı, hem bölge odaklı, hem de ülkemize katma değer ürettiğimizi buradan ifade edebilirim. Bunu yaparken öğrenciler bizim asli unsurumuz. Yani bir Teknik Bilimler Meslek Yüksek Okulu öğrencisiz var olamaz ya da üniversite öğrencisiz var olamaz.
Evet. Mutlaka.
Öğrencilerimizi önemsiyoruz, değer veriyoruz. Sadece bizimle geçirdikleri süre içerisinde onlarla beraber değiliz. Sonrasında da sürekli aktif olarak hem onların işe kazandırılması, istihdam edilmesi noktasında gene elimizden gelen bütün desteği kendilerine vermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Bu anlamda özellikle teknik eleman yetiştirecek kurumlara dair tercih yapacak arkadaşlarımızı Adıyaman Üniversitesi'ne bekliyoruz.
Hı hı.
Nitelikli bir eğitim almak istiyorlarsa, geleceğe dair ufuklarını açacak, vizyon sahibi olarak mezun olmak istiyorlarsa biz buradayız, hazırız, güçlüyüz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Verilen görevleri yapmakta da hiçbir zaman kaçınmıyoruz. Öğrencilerimizi de seviyoruz ve önemsiyoruz.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Programımıza katkı sundunuz. Sevgili izleyiciler, Tercih Rehberi programının bu bölümünün sonuna geldik. Bugün Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'nu okulun müdürü Doçent Doktor Sayın Kadir Güçlüer hocamızla konuştuk. Başka bir bölümde başka bir okulumuzu tanıtmak üzere görüşünceye dek hoşça kalın diyoruz.